Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için orkidelere güzel bir karışım hazırlayacağım. E, orkidelerimizi coşturmak e, ve açtırmak amaçlı e, çok güzel bir karışım sevgili arkadaşlarım. Açmayan orkidelere, e, yavru vermeyen orkidelere çok iyi geliyor. E, denemenizi tavsiye ederim. Şöyle kısaca sizlere orkidelerimin e, açmış çiçeklerini göstermek istiyorum. Üç farklı e, renkte üç tane orkidem var açmış bir şekilde. E, bir tanesi bu sevgili arkadaşlarım. E, diğeri ise e, beyaz. Şöyle bu şekilde. E, diğer orkidem de yine beyaz ama şöyle orta yapraklarında gördüğünüz gibi e, çok hafiften lila rengi var. Arkadaşlar orkidelerim e, A yüz birden almıştım. Aşağı yukarı yılbaşından e, sonraydı sanırım. Orada bir videom var. Alır almaz saksı değişimini yaptım. Böyle saksılar, e, orkide saksısı diye bunları aldım. Yine orkide toprağı içerisine saksı değişimimi yaptım. Aldığım orkidelerimin o gün bugündür orkidelerim çok güzel açıyor. Gördüğünüz gibi e, sürekli açıyor, kuruyor, tekrardan tomurcuklanıyor, tekrardan açıyor sevgili arkadaşlarım. E, bu tabii ki de bunun bakımı e, çok önemli. Kısaca sizlere bahsedeyim neler yapıyorum. Orkidelere aslında zor da değil ama e, şöyle haftada bir su vereceğiz sevgili arkadaşlarım. Orkidelerimize dinlendirilmiş su. Orkidelerim hep aynı yerde duruyorlar. Mutlaka gün ışığı aldırın bu şekilde. Sonrasında e, temizliğine gelince nemli bir bez ile üzerlerinden geçebiliriz. E, suyu çok önemli. Dediğim gibi çok su vermiyoruz. Haftada bir kere dinlendirilmiş su. E, vitaminlerimizin arasında yumurta kabuğu suyu da var. Yumurta kabuğuyla beraber o çok coşturuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ama bugün onlara farklı bir karışım hazırlayacağız. E, emin olun bunun, bunun da etkisini çok göreceksiniz. Orkideleriniz bu karışımı da çok sevecek. İsterseniz geçelim e, karışımımızın hazırlanışına. Evet, şöyle bir kavanozum var. Ben şimdi üç tane orkidem olduğu için üç saksı e, böyle bir kavanozumun içerisine yarıdan yukarı normal suyumu koydum sevgili arkadaşlarım. Sonrasında içerisine e, dört diş sarımsak parçaladım. Bu şekilde kabuklarıyla beraber suyumuzun içerisine koyacağız. Kabuklarıyla beraber koyalım arkadaşlar. Bunu bir gün bekleteceğiz. Bir gün beklettikten sonra orkidelerimize vereceğiz. Sonrasında zaten orkidelerimiz coşacak. E, kurumuş ya da sararmış yaprakları var ise sevgili arkadaşlarım, e, bu onlara çok iyi gelecek. Denemenizi tavsiye ederim sarımsak suyunu.
Evet, şöyle kapağımızı da iyice kapattıktan sonra bir gün bekletelim. Bir gün sonrasında bunu orkidelerimize verelim. Orkidelerimiz e, bol bol yavru versin. Pıtır pıtır açsın sevgili arkadaşlarım. Lütfen e, denemenizi tavsiye ederim. Eğer canlı açmış orkideler istiyorsanız sarımsak suyu bunlara çok iyi geliyor.